Arkadaşlar daha önce nasıl satış yaptığımı küçük küçük üreterek e, terasıma nasıl katkıda bulunduğumu sizlere detaylı video olarak çekmiştim. O videoları da yorumların başına koyuyorum. Biliyorsunuz aktif satış yapmıyorum. Sadece kendi ürettiğim çeliklerden çok böyle yılda bir iki kez belki nadir olarak Instagram sayfamda satış yapıyorum. Başka hiçbir yerde de satış yapmıyorum. Bununla da topraklarımı alıyorum, yeni bitkiler alıyorum. Kendi ürettiğim bitkilerden tamamen hepsi benim yavrularım. Zaten birçok yapraktan üretim videom var. Çelikten nasıl ürettiğimi size göstermek istiyorum. Hep normalde toplu saksılara diktim. Şu şekilde daha önce bu saksıyı da sizinle dikmiştik. Çelikleri keserek böyle toplu melamin kabın içine dikmiştim. Hepsi köklenmiş ve çok güzel büyümeye başlamış. Görüyorsunuz. Ama bu kez beş buçukluk saksılarda nasıl üretim yapacağız onu göstereceğim. Bu biraz daha profesyonel bir şey. Ben normalde çelikleri şu şekilde kesiyorum. Köklü ya da köksüz set olarak satışa koyuyorum. Ama şimdi beş buçukluk saksılarda üretim yapacağım sizler için. Dediğim gibi bu, bu daha profesyonel, yani saksılı göndermek isteyen ve topraklı almak isteyen arkadaşlar için. Öncelikle anne bitkilerimden sağlıklı dalları kesiyorum. Şimdi keselim şöyle. Mesela bu ayniumun. Kestiğiniz yerlerde merak etmeyin, bir sürü yavrular veriyor. Nerede göstereyim kestiğimiz yerlerden? Bakın. Mesela şöyle göstereyim. Bakın kestiğimiz yerlerden bir sürü yavrular veriyor. Bunların çeliklerini de biraz sonra göstereyim. İler, ileri tarafta, <laughs> ileri taraf neresi? <laughs> Diğer tarafta. Böyle kestiğiniz yerlerden de hiç korkmayın arkadaşlar. Bakın böyle kesiyorum. Kivimden alayım. Çok devasaldı kivim. İlk videolarımda görürsünüz. Çiçek açtı arkadaşlar. Birçoğu çiçek açtı ayniyumların. Bu güzelimden üretmek istiyorum. Şuradan çelik alayım. Çelikleri kesin, korkmayın hiç. Budadığınız yerlerden zaten bir sürü yavrular verecek. Sonra kestiğim yerleri de size göstereceğim. Şunu almayayım. Bunu almayayım. Şöyle bakalım arkadaşlar beraber. Bu çok anne bir gövde, kesmek istemiyorum şimdi. Diğer tarafa geçelim. Ben de karar vermedim. Şunları şöyle koyayım. Şöyle şurayı bir göster oluşum. Kestiğimiz çelikleri oraya koyalım. Şuradan da keseyim birkaç tane. Şunu alayım. Altta eğer bir iki yaprak kalırsa çok iyi olur ama kalmasa da sorun değil. Emin olun zaten yavru veriyor. Para çiçeği alsam mı? Para çiçeği almayayım. Şu krasulamdan alayım. Şu güzelimden alayım. Bu da kestikçe budadıkça çok güzel çoğalıyor. Çok tatlı oluyor.
Böyle, e, beş buçukluk saksılara aslında çoklu dikimde yapabiliriz. Şuradan aynium alayım bir tane. Budama makasım da biliyorsunuz yeni, elim yeni alışıyor. <laughs> Şuradan şu ayniumdan almak istiyorum ama alabilir miyim bir bakayım. Evet, bir tane çelik alabilirim buradan. Bu garibim de kıştan, soğuktan ters mi tutuyorum arkadaşlar? Şimdi budama makası nasıl tutuyor diyecekler. Budama makasımız mı vardı ki? <laughs> Yeni oldu benim de. Şuradan şu ayniumdan almak istiyorum. Bunu çok seviyorum. Hiç korkmayın, kesin. Kestiğiniz yerlerden bir sürü bebek veriyor. E, toplu dikimlerde, böyle toplu dikimlerde yeri olmayan arkadaşlar ve bizler için tabii ki çok kolay bu dikim şekli. Çünkü hepsi beraber kökleniyor, beraber büyüyorlar, çok yer kaplamıyorlar. Ama beş buçukluk saksılarda, e, tabii ki belli bir yer kaplıyor arkadaşlar. Bu yüzden de hani bunu ben mi söktüm şimdi? Nasıl köklenmiş? Çelik olarak dikmiştim. Bakın kesmiştim, dikmiştim. Köklenmiş. Onu sonra düzelteyim. Başka nereden alalım? Ne? Bir tane tesbih alayım mesela şu uçtan. Ben de düşünüyorum arkadaşlar sizlerle. Bakayım, çeliklerimin üstüne basma aşkım. <laughs> Son anda kurtardın değil mi? <laughs> Şöyle alayım. Şuradan keselim. Krasulalardan. Teyzelerinin başı dönüyormuş. <laughs> Çok kamerayı sallamıyor oğlum. <laughs> Benim başım da dönüyor vallahi. Şuradan krasuladan alayım. Bu da öyle bir budandıkça çoğalıyor ki, o kadar güzel kızarıyor ki. Çok seviyorum bu krasulamı. Şuradan bir küçük sedum alalım. Şöyle şu küçük krasuladan alalım. Size dikim yapacağım arkadaşlar şimdi. O beş buçukluk saksıları tabii sulaması, bakması hani sürekli biraz daha, e, nedir bizi uğraştırıyor. Şuradan şu, evet benim hurda saksım dediğim, hani her şeyi bulduğumu diktiğim saksım hepsinden de güzel oldu. Şöyle alayım. Başka ne alayım? Şundan al, şundan al diyen arkadaşlar vardır mutlaka ama şu krasulamdan alayım. Bunların hepsi farklı biliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bakın. Çok güzeller. Üçü de farklı. Şuradan bir çelik alayım. Yapraktan da çok güzel büyüyor. Şu yaprak köklenmiş mi? Köklenmemiş ama bebeğini gösteririm size. Hepsi çok güzel büyüyor. Şöyle bakalım. Gel aşkım şuraya.
Şöyle. Dediğim gibi profesyonel anlamda satış yapmak isteyen arkadaşlar varsa bu şekilde üretim yapabilirler. Ben yüzde doksan şunu keseyim. Hep e, toplu dikim yapıyorum. Çünkü gerçekten sulaması, uğraşması öyle kolay olmuyor. Hangi çelikleri keselim bilemedim ki. Para çiçeği almayayım dedim. Bir tane mendoza alayım. Buradan kestiğim yerden bir sürü bebek verecek. Zaten altta da bebek var. Aslında yeni bir e, budama yaptım. Biliyorsunuz kıştan çıktık. Bir sürü yaprak aldım. Ama yine devam ediyorum. Çünkü tam üretim mevsimi bahar, ilkbahar. Bu mevsimde e, bitkileriniz çok daha hızlı gelişiyor dostlar. Şuradan bir krasula alayım. Evet. Bakalım yetmezse yine geliriz arkadaşlar. Şöyle şuraya gelelim. Beraber şimdi üretim yapacağız. Masada niye çekim yapmıyorsun diyen arkadaşlar için. Valla böyle alıştım arkadaşlar. Ben her şeyi yerde yaptığım için yemekleri de hep böyle otururum yerde yaparım. Yani uğraştıran yemekleri. Şu şekilde çeliklerimi kestim. Oluşumun işini kolaylaştırayım. Saksılarımız var arkadaşlar. Böyle viyoller satılıyor. Bunlar satılıyor. Beş buçukluk saksılar benim hep çıkan saksılarım. Ee, burada e, hani aldığımız sukulentlerden hepsini aynı renk seçtim özellikle. Rengi önemli değil tabii ki. Bakın şöyle saksının altında boyutunu görebilirsiniz. Bu saksılar çok da güzel. Öncelikle ben altına herhangi bir e, bez, süzgeç vesaire taş bir şey koymuyorum. Ama şöyle minik lav taşları koyabilirsiniz. Ben koymuyorum. Benim toprağım öyle çok çabuk dökülmüyor kendim hazırladığım için. Siz bu şekilde ama alta koyun. Sulamayla beraber e, herhangi bir e, toprak dökülmesi olmasın. Kendi hazırladığım toprak. E, siz kokopet de kullanabilirsiniz. Kokopet de çok daha, e, kokopit de çok daha fazla güzel kökleniyor. Bu zaten kokopit ağırlıklı bir toprak benimki. Böyle dolduruyorum rastgele. Şu çay tatlı kaşığımla yapayım. Bakın alttan dökülme olmuyor. Toprağım şu anda e, nemli de değil, kuru da değil. Ama normalde kuru toprak kullanabilirsiniz. Hava kaç gündür çok yağmurlu arkadaşlar. Ve topraklar bile burada nemlenmiş. Çiğ yağmış toprağın üstüne, daha doğrusu kuru toprak normalde. Torf kullanmıyorum köklendirme aşamasında. Çünkü bu saksının içinde ne kadar kalacağını bilmiyoruz. Bunu da güzelce büyüsün. Hatta gittiği yerde biz hazırladığımız için gittiği yerde de e, ne olacak? Orada hani uzun süre kalabilecek kendi büyüyene kadar. Her şey var toprağımın içinde zaten. Şöyle sizi hazırlayayım. Dikime geçeyim. Sonra yine hazırlayayım. Vaktimiz kalırsa.
Vermikülit, perlit, ponza, kokopit, bunlar hakikaten e, köklendirmeye yardımcı oluyor, hızlandırıyor. Şöyle yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde saksılarımı hazırladım. Kuru toprak, kuru toprağa çeliklerimin alt yapraklarını alıyorum öncelikle. Şu şekilde normal dikiyorum. Zaten köksüz bitkiler. Birkaç tane dikeceğim mesela bir saksıya. Şöyle yandan dikeyim bunu. Birkaç tane dikeceğim. Bunlar böyle hani aranjman, minik aranjmanlar gibi olacak. Alt yaprakları alırsanız bunlara güç harcamak zorunda kalmaz. Daha çabuk köklenecek. Tam Mart ayındayız. Bahar mevsimi ve harika köklenecekler. Şu küçük olduğu için şunun yanına alayım. Böyle genelde üçlü yapayım, hazırlayayım. Sonra bana kolaylık olsun. Mesela burada üç tane Aeonium oldu. E, Aeonium decorum, Sediflom e, ve Aeonium hovarti. üç Aeonium. Burada iki Aeonium. Hadi bunu üçleyelim. Başka hangisi? Yok, üçlemeyelim. Bir tane hemen krasula ekleyelim. Şöyle. Daha önce hazırlamıştım ben böyle. Ee, ama topraklı gönderim kargoda vesaire sıkıntı oluyor. Vallahi ben hiç topraklı bitki alma taraftarı da değilim. Arkadaşlarımdan aldığımda da hep söylüyorum. Bana topraksız yollayın mümkünse diyorum. Hem kargomuz daha ekonomik tutuyor hem de zaten ben gelince toprağını değiştireceğim. Hani bir daha iki kere de uğraşmamış oluyoruz. Buraya da bir tane Grapto diktim. Bir Krasula diktim. Bir de Aeonium hovarti diktim. Alt yaprakları alın. Güzel kızım da geldi. Kumrum benim. Bir tane şöyle sedum alayım. Şeker sedum. Bu da Graptoveria Pink yavrusu. Aslında bir koleksiyon türü. Şöyle şurada miksin içinde büyüsün. Bir tane şuraya Mendoza da alayım. Bu saksı biraz daha böyle orijinal olsun. Fiyatları nasıl belirliyorum? Kendim belirliyorum arkadaşlar. Piyasayı da tabii ki az çok biliyoruz. Şöyle oluşum gelebilir. Gelebilecek mi? Sana zor mu oldu? Bir saniye. <laughs> Kameramanı da pek düşünüyorum. Biz ne yiyeceğiz bugün? <laughs> Açlıktan öleceğiz. <laughs> Arkadaşlar sabah bir çıkıyorum terasa. Şu an küçük oğlumla beraber yaşıyorum. Büyük oğlum çalışıyor kuzum benim. O erkek hemşire. Küçük oğlum da bana şu anda destek oluyor. Küçük dediğine, <laughs> dediğime bakmayın. iki bin doğumlu. Minik yani, çok minik. Diğeri doksan dokuz doğumlu. Ben de zaten otuz yaşındayım. <laughs> Ben de seksen bir doğumluyum arkadaşlar. Aşçıyım. Hayatım boyu yemek yaparak ekmeğimi kazandım. Hobi olarak hep çiçeklerim oldu.
İmkanlarım dahilinde çok çalışırken küçücük bir balkonda annemin diktiği sedum palmeri ve birkaç sardunyam vardı. Birkaç da kaktüsüm vardı. Öyle bugünlere kadar geldik elhamdülillah. Nazilli'de çok mutlu mesut yaşıyoruz. İzmir'de yaşamak çok zordu. Çalıştım, çocuklarımı okuttum. Çok şükür. Güzel dostluklar kurdum, güzel anılar bıraktım ve Nazilli'ye taşınma vakti gelmişti. Çok şükür üç yılı da geçti. Çok da alıştık buraya, çok seviyorum. Hani İzmir'de güzel ama arkadaşlar artık yaşanacak gibi olmadığını düşünüyorum. on yedi yıl yaşadım çünkü. Sadece çalışmak için orada kaldım daha doğrusu. Duygusal bağlarım yoktu. Eşim dostum zaten beni geliyor ve görüyor. Küçük sohbetten sonra şu güzel kızımı da daha önce kesmiştim. Bir videoda da görmüştünüz. Bunu tek dikeceğim. Köklensin. Bunların köklenme aşamalarını da sizlerle zaten paylaşacağım arkadaşlar. Şu küçük krasulayı şuraya alayım. Şöyle. Şurada çok güzel büyüyor o da. Çok bastırmanıza gerek yok. Zaten kökleri salacak. İnanın bu çelikleri böyle koysanız bile bir tabağın içine emin olun yine kökleniyor. Ama ben direkt dikerek köklendirme yapıyorum. Şuraya da üç tane krasula gelsin. Renk. Renkleri böyle ayarlayabilirsiniz. Şu da aslında e, Pink Grapto. Paraguayense Pink. O da orada büyüsün kızım. Şunlardan hiç dikmedim güzellerimden. Alt yaprakları alayım yine. Altta yavru var. O yavruyu incitmeyeyim. Şöyle. Şöyle şuraya. Artık güneşimiz de bir çıksa arkadaşlar. Vallahi yorulduk. Ben soğuktan yoruldum. Hakikaten çok yoruldum. Soğuk beni yoruyor. Şöyle şu pinkimi alayım yine. Bu Grapto Picrus. Şöyle. Videoyu daha fazla uzatmayacağım arkadaşlar. Bu şekilde dikin. Diktim. Hepsini bu şekilde diktim. Hepsini tamamlayacağım. Daha sonra Instagram sayfamda tamamlanmış haliyle paylaşırım. Bunlar yaklaşık on beş yirmi gün içinde türüne göre köklenmeler başlayacak. <coughs> Pardon arkadaşlar. Bir ay içerisinde de hepsi köklenmiş ve gelişmeye hazır hale gelecek. Bu saksılar böyle dolacak. Bunu da sabah güneşi bol alan öğlene kadar bir yere koyacağım. Aşırı yaz güneşlerine maruz kalmayacaklar. Daha doğrusu merdiven çiçekliğimde duracak ve burada, e, büyüyecekler. E, on beş yirmi gün sonra az az su vereceğim hepsine. Asla fıs fıs yapmayacağım. Fıs fıs yapraklarda bakteri ve bit yapar.
Minik minik e, sular vereceğim. Daha sonra tam köklendiklerinde normal sulamaya geçeceğim. Saksı altından deliklerimizden çıkana kadar normal sulayacağım arkadaşlar. Zaten büyüyecekler. Ondan sonra da artık nasip olursa öyle Instagram sayfamda küçük küçük bunları satarız. <laughs> Elimde dikmeye alışmış. Bir tane daha dikeyim hadi, içimde kaldı. Şunları dikemedim çünkü. Küçük küçük satarım. Şu an satış yapmıyorum. Çünkü ben de çok yeni türler aldım. Aldığım türlerden üretmek istiyorum. Yapraklarım büyüsün istiyorum. Dediğim gibi çok nadir satış yapıyorum arkadaşlar. O da ancak işte toprağımı alıyorum, bitkimi alıyorum, yeni çiçekler alıyorum. Öyle aktif satış yapamam. Çalışıyorum. Zaten benim bir işim var. Öyle hobimi güçlendiriyorum. Hobimizi güçlendirmek de gerekiyor bence. Çünkü gerçekten pahalı bir hobiye sahibiz. Toprağımızdan saksımıza, her şeyimize kadar hobimiz çok pahalı. Bunu güçlendirmek için küçücük balkonunda bile üreten arkadaşlar biliyorum. Minik minik satışlar yaparak aile bütçesine böyle katkıda bulunuyorlar. Harika da oluyor. Ellerine sağlık hepsinin. Gerçekten e, satış yapan tüm arkadaşlarıma çok saygı duyuyorum. E, hani ben terasımın ihtiyacını karşılıyorum ama evinin ihtiyacını karşılayan arkadaşlarımız var. Onların da gerçekten ellerine sağlık. Hepsinin. Şöyle içimde kalmasın diye dikiyorum. Vallahi arkadaşlar sıkıldınız mı? Şunu da dikeyim hadi. Çok da seviyorum çelikten üretimi. Öyle minik minik uğraşıyoruz. Hem terapi. Allah aşkına gidip de hastalar olup doktorlara para vereceğimize, vallahi hastanelerde para harcayacağımıza çiçeklerimize para harcarız. Çok da güzel, keyifli. Evet, kendimizden çok fedakarlık yapıyoruz. Eminim hepimiz aynıyız. Üstümüze başımıza bile düzgün bir şey alamıyoruz. Hepimiz öyleyiz. Çiçek alıyoruz. Olsun. Biz böyle mutluyuz. Şunu da dikeyim. Tesbihi dikemedim. Üçlü, hepsi üçlü oldu değil mi? Şu üçlü olmadı. Tamam, bunu hadi buraya koyalım. Çok güzel oldu. Şöyle dursun. Böyle arkadaşlar beş buçuk saksıda şu şekilde basabilirsin oğlum, orada bir şey yok. Bu şekilde üretim yapabilirsiniz. Kendi toprağınızla, kendi imkanlarınızla küçücük de olsa böyle minik üretimler yapabilirsiniz. Dediğim gibi bu saksılarda, bu viyollerde birçok çeşidi farklı şekillerde fidecilerde var, internette var. Aslında çok kolay bulunuyor. Merak etmeyin, yeter ki bir araştırın. Umarım beğendiniz. Bir sorunuz olursa dostlar yorumlar kısmında sorarsanız mutlaka dönmeye çalışıyorum. Hepinize sevgiler.